13 Eylül 2025 Cumartesi ve Merkez Bankası sonunda dövizde pes etti. Ve bu hafta dolarda ve altında karar anı geldi, çattı. Hadi başlayalım. Evet sevgili izleyiciler, dolarda altında karar anı geldi. Nedir karar anı? Evet, pazartesi biliyorsunuz herkesin merakla beklediği Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayla ilgili mahkeme kararı. Bunun tabii değişik açılardan siyasal, sosyal analizlerini veya hukuki analizlerini yapabilirsiniz ama biz biliyorsunuz bu bir ekonomi kanalı ve finans bilgileri veriyoruz. Önümüzdeki hafta bu kararda ne çıkarsa ne olur ona göre analizlerimi paylaşacağım sizinle ve beklentilerimi anlatacağım. Ama öncelikle geçen hafta Merkez Bankası faiz indirdi ve faiz indirme Para Piyasası Kurulu metninde bazı değişiklikler yaptı. Bu değişikliklerden bakın ekranda görüyorsunuz bayağı bir değişiklik var aslında ilk defa. Bu değişikliklerden bir tanesi çok önemliydi. Bakın üstünü sarıyla çizdiğim bölüm Türk lirasında reel değerlenmeye son verdiğini açıkladı aslında. Yani buradan artık gerek kalmadığını söyledi. Dikkatli gözler bunu yakaladı. Ha, demek ki artık enflasyon kadar döviz artışına izin verilecek algısı bir anda doğdu. Fakat o muhtemeldir ki bunu geriden geliyoruz, şu anda anlayamıyoruz. Bir miktar hemen döviz talebini ateşlediyse bir telaş sardı ki geçen hafta bu genç Merkez Bankası Başkanımızla ilgili bazı acemilikler yapabildiğine dair burada bu kanalda yorumları yapmıştım. Ki işte onlardan bir tanesini daha geçtiğimiz perşembe tanıklık etmiş olduk. Bu kararı açıkladıktan <laughs> birkaç dakika sonra hemen tepkileri gördükleri anda Bloomberg'e bir haber yaptırdılar. Ya evet aslında reel değerlenme hala devam edecek gibi. Ertesi gün tekrar çıktı. Yine reel değerlenme dezenflasyon süreci devam ediyor. Yukarı riskler enflasyonda devam ediyor. Onun için faizleri çift taraflı bakacağız, arttırabiliriz gibi böyle hiç yani bir önceki günle tamamen alakasız yorumları hemen eklemek zorunda kaldı. Neden? İşte bu acemilikten söz ediyoruz ya da siyaset etkisi diyebilirsiniz. Benim için fark etmez. Sonuç itibariyle bu faizler zaten başından sonuna yanlış bir para politikasıdır. İddia ediyorum. Burada defalarca söyledim. Önce devalüasyon yapmadığınız zaman arttırdığınız faizler size büyük bir yük getirecektir. Ondan sonra onları indirdiğiniz her anda dövizin üzerindeki baskı kalktığı anda dövizde patlama bu sefer istemediğiniz bir devalüasyon riskiyle başlayacak. Onun için burada 1,5 yıl önce yerel seçimin hemen sonrasında o adım atılsaydı eliniz güçlenecekti. Bugün faizleri rahat rahat indiriyor olacaktınız. Arttırdığınız faizleri. Şimdi yapamıyorsunuz. Bir anda korku, bir anda panik, o duygulara bir yenik düşüyorsunuz ve içinden çıkılamaz sarmalların içine giriyorsunuz. Bakın faizleri indirdiniz. Şimdi faizlerin üzerinden stopajı da düştüğümüz zaman %17,5 Ayda net %2,80 getiri sunuyorsunuz Türk lirasına geçenlere. Yani şimdi altının, gümüşün bir günlük, iki günlük getirisini anlatıyoruz %2'leri, 3'leri. Arkadaş kim niye gitsin faize Türk lirasına? Dolayısıyla carry trade'iniz aslında fiilen bitti bu faiz indirimiyle. Ve daha fazla da faiz indireceksiniz. Yıl sonuna kadar iki toplantı daha var. Bunları yaptıktan sonra dövizi nasıl zapt edeceksiniz? Dolayısıyla birkaç kötü habere veya bir kötü habere endeksli bir hale getirdiniz ülke ekonomisini. O kadar kırılgan hale getirmenin tek sorumlusu maalesef siz ve bu politikanın mimarı tabii ki ekibiniz diyorum yani. Çünkü bu muhtemeldir ki bu politikayı tek başınıza geliştirmediniz. Ekonomi yönetimi olarak bize anlattınız ve birçok piyasadaki o ortodoks para politikasına bayılan ekonomist arkadaşlarımız da sürekli sizi alkışladı. Ha, Merkez Bankası çok iyi yönetiliyor. Para politikamız harika. Döviz kıpırdamasın, aman aman kıpırdamasın algısındaki döviz yükselmesiyle ülkenin ekonomik krizini birebir bağdaştıran algıyı yaratan ekibin parçasısınız. Neyse, sonuç itibariyle konuyu daha çetrefilleştirmeyelim. Herkes benim bu konulardaki görüşlerimi zaten net şekilde biliyor. İşler ne olacak bu hafta? Pazartesi günü ne yönde karar çıkar? Şimdi ben politika analisti elbette değilim. Tabii ki siyaseti çok yakından takip ediyorum. Ama bu kararın hiçbir zaman, ki son dakikada bile değişebilen şeyler oluyor artık ülkede, hiçbir zaman tam olarak ne çıkacağını bilemeyiz. Biz olasılıkları değerlendirelim. Yüksek olasılıklar, biraz daha yüksek olasılıklar, %50'nin üstünde olasılık şu anda artık oradan bir butlan kararı çıkabileceği ve oraya bir CHP'nin başına bir kayyum atanabileceği ihtimali yüksek gözüküyor. Bu seçenek çıktığı anda dövize olan talebin çok daha artma ihtimali tabii ki çok yüksek. Zaten geçen hafta bunun önlemleri alındığı bir miktar dövize çıkışlar olmuştur. Ekstra bir talebin de mutlaka geleceğini ve merkeze de belki bari gerekli devalüasyon artık yapılsın. Türk lirasını dünyanın en değerli para birimi yaptık, ekonomi tıkandı, buna birazcık izin verin diyecekleri noktada gelebilir. Bunun da faturasını CHP'ye kesebilirler. Yani işte partiyi yanlış bir partinin birbirine düştüğü, içeriden bakın mahkemeye verdi, bunların kendi iç meselesi diye satabilirler. Sonuç itibariyle bu algı müsait bir ortam, devalüasyon yapmaya müsait bir ortam yaratabilirler. Onun için negatif haberde dövizi yakından takip edeceğiz önümüzdeki hafta başı ve daha sonra haftanın devamında negatif bir olasılıkta. Peki erteleme kararı çıkarsa bütün bu hazırlık, çünkü erteleme kararı çıkma olasılığı da var. Gayet işine geliyor iktidarın. Ekonomi konuşulmuyor. Bambaşka <laughs> şeyler konuşuluyor. Sürekli olarak geçen haftalarda gördünüz. Tamamen İstanbul Kurultayı ne oldu ne bitti. CHP'liler orada kendi binalarının yerini değiştirmekle şununla bununla falan meşgul oldular. Dolayısıyla halkın ekonomiye olan ilgisi, gerçek sorunları fazla konuşulamadı, tartışılamadı. Yani bunu uzatmak, 1-2 ay sonraya atılacak bir mahkeme kararı yine iktidarın aslında lehine olabilir. Ekonominin yine aleyhine olabilir. Birçok şey ertelenebilir. Merkez Bankası da zaten kendini sıkıştırdı karar noktalarında. Devalüasyonu biraz daha geciktirirse işte o zaman daha da sıkıntıların büyüyeceği ortama doğru gidebiliriz. Ama bugüne kadar 1,5 yıldır yanlış para politikası yapan Merkez Bankası devam neden etmesin? Eder. Ederse daha büyük hata olur, sorun daha büyür. Bakın her atılan yanlış adım bana göre olası devalüasyonda doların çıkabileceği noktayı bir üst seviyeye taşıyor maalesef. Bunu da not olarak bir kez daha buraya yazalım. Bir iki sene önce 50 lirayla bütün sorunları çözebilecekken bugün 70 lira 80 liranın sorunları çözmeyeceği noktaya getirdik. Ülkeyi maalesef dış ticarette anormal dezavantajlı bir noktaya getirip üretim mekanizması tamamen durduran bir sisteme geçirdik. Neyse, bunları zaten defalarca anlattık. Son olarak iyimser bir karar da nedir iyimser? Mahkeme kayyum kararını reddetti, davayı düşürdü filan. Bu pek bir olasılık dahilinde gözükmemekle beraber bu tabii iyimser bir algı yaratabilir piyasalarda. Döviz sabit kalmaya devam eder. Biraz daha dövizini bozdurur insanlar. Borsada da çılgın bir yükselişe dönüş olabilir. Bunların hepsi arkadaşlar her zaman siyasette anlık değişimlerle bir gecede değişebilen ortam var. Ama siyaset o kadar kaynadı, o kadar kızıştı ki artık genelde iyimser haberleri daha zor duymaya başladık. Bu açıdan ben negatif ihtimallerin %50'nin üstünde olduğu senaryoyu daha gündeme getiriyorum. Kişisel görüşüm, daha doğrusu önlem almak ve bu tip riskte aşağı riski olmayan bir döviz zamanındayız. Yani döviz pozisyonunuz eksi olmasın arkadaşlar. Yani gidip illa dolar, euro bir şey almak zorunda değilsiniz. Ama en azından döviz bazlı enstrümanlarda aylardır burada anlatıyoruz. Altınla, gümüşle, platinle dünyanın parası kazanıldı. Enflasyon yenildi. Orada faizden bir ayda %2,80, %3 para kazanacaksınız diye TL bazında. Onun da aman her gece dua edeceksiniz kötü bir haber çıkmasın da dolar kontrol altında kalsın da Merkez Bankası Başkanı uyuyakalmasın falan filan, hatırlıyorsanız geçen 19 Mart'ta uçağa da biniyordu da o anda kaçırmıştı da ondan kuru atmıştı da falan. Böyle senaryolara duacı olmayın. Kendi kaderinizi kendiniz çizin. Benim de zaten buradaki amacım finans ve ekonomi alanında yolunuza ışık tutmak arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. 5. yılımızı doldurduk. Evet, bu karmaşık haftada umuyorum anlattıklarım net şekilde sizin için en azından risklerden kaçabileceğiniz ortamı doğurur. Bir görelim karardan sonra ortam nasıl gelişti. Ondan sonra önümüzdeki günlerde bununla ilgili yılın son bölümüne kadar en azından belki bu ülkede 3 aylık 3,5 aylık karar almak zordur ama en azından o zamana kadar nasıl bir portföy yapısına geçebilirsiniz onları da muhtemeldir gelecek hafta içinde veya gelecek hafta sonu yayınımızda detaylı anlatırız. Şimdi grafiklerimize bakalım. Evet, dolar TL'de biliyorsunuz uzunca bir zamandır beklediğim sert yükseliş hala olmadı ama sakin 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 yükselmeye devam ediyor ve her gün neredeyse yeni rekorlar kırıyor. Yani uluslararası piyasalarda dolar düşmüş çıkmış hiç fark etmiyor. Bizim piyasada döviz kontrollü şekilde yukarı gitmeye devam ediyor. Onun için yani hep anlatmaya çalıştığımız dövizin aşağı gitme riski olmayınca uygulanan politikaların da başarısı düşüyor. Baştan bir aşağı riski yaratabilecek bir devalüasyon yapsaydı insanlar korkup dövizini bozduracaklardı. Bir daha da dövize bir süre yanaşmayacaklardı. Zaten bir taraftan da Oyunun psikolojisi de oydu. Yani 2021 sonunda yapılan operasyonun doğru ve yanlış tarafları vardı kendileri açısından, ekonomi yönetimisi açısından. En azından dövizin çift yönlü hareket edebildiği bir enstrüman olduğunu anlatmışlardı. Şimdi öyle bir korku yok. Öyle yanlış bir politika ki dolar yalnızca yukarı riski olan bir enstrüman, aşağı ihtimali yok. Çünkü ortada yeterince döviz yok ve Merkez Bankası yönetimi hareketten korkuyor. Hareket etmekten korkuyor. Yaptıkları manevraları 5 dakika sonra tersine iddia edecek kadar da güvenmiyorlar. Dolayısıyla bütün bu güvensizlik ortamı maalesef bu grubun, bu ekonomi yönetiminin yakında yolcu olabileceğini de bir kenara not olarak düşürtüyor. Peki dolar da 40 lira 43 kuruş üzerinde kaldığı sürece net şekilde yön yukarı, 55 lira, 77 lira, 114 lira potansiyel hedefleri bu hareket içerisinde. Önümüzdeki zamanda haber trafiğine bağlı olarak hangisine doğru hareket patlamasının başlayacağını yakından göreceğiz. Ben tamamen burada biliyorsunuz o Fibonacci zaman döngüleri içerisinde her birinde bir içerisinde bir tane sert hareket, daha sonra onun geri çekilmesi olduğunu görüyorsunuz. 2016 yılından beri 2 lira 93 kuruşta başlamış bir döngü bu. O zamandan beri her döngünün içinde var ve bu döngü 1 Nisan 2024'te başladı ve hala henüz o sert hareket olmadı. Yükseliş kontrollü şekilde devam etti. Bir noktada onu kaçırmak zorunda kalacaklar, göreceğiz. Gram altın, gram altında 4635 lira üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı. Gram altında yine büyük paralar kazanıldı bu hafta. Tarihi rekorlar kırıldı ve portföy sepetinde bir miktar fiziki altın bulunduran herkes çok kazandı. Bakın arkadaşlar, Merkez Bankası rezerviyle ilgili de çok sorular geliyor. Merkez Bankası'nın rezervi de bu ülkenin <laughs> ekonomisinin son dönemi de tamamen bu altındaki yükselişle. Bakın dolar bazında %100'e yakın bir artış oldu altında son dönemde, son 1,5 yıl içerisinde. Dolayısıyla Türk halkında ciddi anlamda kayıt dışı, yastık altı altın olduğu için aslında ülke ekonomisi çok daha beter vaziyetlere gelmediyse bu ekonomi yönetiminin bu kadar yanlış, bu kadar başarısız metotlarına rağmen o yastık altındaki altınlardan kaynaklı. Oradaki varlık artırımı hem Merkez Bankası bilançosunu bir miktar koruyor. Geçen haftalarda ne kadar rezerv kaybettiği tam olarak belli olamıyor çünkü altın hemen sert yükseldiği sırada olduğu için satılan dolarları net olarak takip etmek o kadar kolay olmuyor. Çünkü bakın rezerv o kadar da düşmemişti diyor. Çünkü altın yükseldi. Dolayısıyla altın şu anda Türk ekonomisini öyle ya da böyle geriden geriye koruyor ve gerçekten ekonomiye birazcık hala dönebiliyorsa, tamamen küçülmüyorsa o yastık altı altınların çok büyük etkisi var. Burada sizin portföyünüzde de ne kadar etkisi olduğunu zaten biliyorsunuz. Bugün altınını satıp bir miktar ev alanlar oluyorsa ve sistem böyle dönüyorsa, ihtiyacı olan arabayı alabiliyorsa altından kazandıklarıyla, bizim de burada 5 yıldır yaptığımız yayınların mutlaka etkisi olmuştur diye umuyorum. En azından bana yolladığınız teşekkür mesajlarından bunu anlayabiliyorum arkadaşlar. Evet, gram altında potansiyel devam ediyor. Haftanın 3. videosunda ons bazında analizleri yapıyoruz biliyorsunuz ama Burada da yüksek potansiyeller ekranda görüldüğü gibi tarihi rekorları kırmaya devam ediyoruz. Ama TL bazında, TL bacağından da yardım gelecek mi gram altını, onu önümüzdeki haftalarda göreceğiz. Ons bacağı bu hafta bir dalgalanma daha yapacak. Bir yukarı hareket daha yaptıktan sonra biraz tedirgin olacağımız bölgeye yaklaştı kısa vade için söylüyorum. Uzun vade değişmez. Uzun vade gram altını Trump orada olduğu sürece bu para politikalarıyla dünya bu kadar yanlış enflasyonist modelleri de ısrar ettiği sürece altının zaten çok aşağı, sert aşağı gelme ihtimali yok ama hızlandıkça artışlar düzeltme ihtimalleri elbette kısa vadede olasılıklar radarına giriyor. Evet, altını ekranda trade etmek için de bir süredir o üçgen içine sıkışan Altın S1 darphane altın sertifikasını öneriyordum biliyorsunuz. Beğeniyorum. Ben kişisel olarak zaten bunu trade ettiğimi söylüyordum size. Altın S1'de çünkü çapraz makas çok dar. Rahat rahat alıp satabiliyorsunuz. Stopajı yoktu. Dileyen için de fiziki teslimat da mümkündü. Ama biz daha çok ekran trade için söylüyorduk. Çünkü gerçek altınla arasındaki fiyat marjı böyle zamanlarda iyice açılıyor ki bu hafta altın sertifikasında altın S1'de inanılmaz sert yükselişler oldu ve çok sayıda teşekkür mesajı attınız. Rica ediyorum diyorum. Ve evet, haftayı 58 lirada tarihi zirvede kapattı altın sertifikası. Şimdi bakın orada bir 61 hedefi vermiştim. 61 hedefinden sonra tabii devalüasyon olasılıklarında ortalık birbirine girer. Uçuk fiyatlamalara gideriz. Çünkü altının dolar bacağı da var biliyorsunuz. Ama burada takip ettiğimiz 55 lira 80 kuruş üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Ama bu üçgenin minimum hedefi 61 liraydı. Bakalım oraya geldiği zaman kısa vade olumlu bir haber gelirse mahkemeden, yani piyasa için olumlu bir haber. Çünkü siyasi görüşünüze göre olumlu olumsuz haberin ne olduğunu bilemem. Ama ben piyasa açısından baktığımız zaman herhangi bir erteleme veya davanın iptal kararı doğal olarak olumlu bir hava estirecektir piyasada. Altın S1'de de bir miktar bu aşırı sert hareketi geriye getirecektir. Onun için bu enstrümanı kısa vade trade edenler için de detaylı anlatıyoruz. Ve gram gümüş, gram gümüşü de geçen hafta yine tarihi rekorlar kırıldı. Evet, gram gümüşe yatırım yapanlar, sepetinde gram gümüş bulunduranlar da yine çok kazandı. Enflasyonu da yendi, faizcileri de yendi. Israrla her hafta bunu söylüyorum. Çünkü ya hocam da faize geçirmedik de şöyle oldu da, faize geçirmeyeceksiniz. Çünkü o faiz sizi zaten enflasyon karşısında ezdiriyor arkadaşlar. Bunu ısrarla anlatıyorum. Eziliyorsunuz. Böyle göz göre göre piyasadaki ekonomistlerin belki de %90'ı sizi enflasyona ezdirdi ve siz de aman çok kazandık, ah şöyle kazandık zannediyorsunuz. Enflasyonun, gerçek enflasyon çok altında bir faizle razı olup orada para kaybettiniz aylardır. Dolayısıyla ama altına gümüşe yatırım yaptıysanız platine zaten enflasyonu da yendiniz, faizi de yendiniz. Bunu bir kez daha not düşelim ki abuk sabuk konuşmalar duyuyoruz sağda solda. Çünkü böylece bunların hepsini bertaraf edin. Kulağınızı dört açın. Evet, gram gümüşte de 53 lira 50 kuruş üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı. Biliyorsunuz ben fiziki gümüşü portföyde sepette bir miktar bulundurmayı seviyorum. Ekranda da avantajlı makas yakalayabilenler için gram gümüşü de burada her hafta Ekran fiyatından da anlatmaya devam ediyoruz. Orada da potansiyelin ivmelendiği, haftanın 3. videosunda yine anlatacağım. İvmelendiği bir döneme girdik. Ve son olarak ekranda işlem yapmak için GMSTRF, Qatar National Bank'in gümüş fonu. Biliyorsunuz çeşitli gümüş fonlarını da olabilir. Yeter ki makası dar olsun ve işlemi kolay olsun ama GMSTRF sevdiğim, ekranda borsada hisse alır satar gibi işlem yapabiliyorsunuz ve makası çok dar, istediğiniz miktarlarda alıp satabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun çıkmıyor. Tek sorun burada %17,5'luk stopaj. Bakın bu stopaj meselesi bütün fonlarda, mevduatta, şurada burada önümüzdeki aylarda daha da artabilir. Ama geçmişte aldığınız pozisyonlar için değil, sattıktan sonra bir daha alırsanız geçerli. Onu da not olarak düşelim. Yani gelirinizin %17,5'unu zaten devlete vergi olarak oradan otomatik olarak kesiyorlar. Onun için bunu hesaba katarak çok sık giriş çıkış yapılmaz ama burada da tarihi rekorlar geldi GMSTRF'de. 364 liranın üstünde kapattık haftayı. Evet, GMSTRF'ye yatırım yapan herkes de enflasyonu yendi. Bir kez daha söylüyorum, faiz de açık ara yendi. Dolayısıyla burada stopaja rağmen paralar kazanıldı. Geçen hafta ciddi paralar kazanıldı. 350 lira minimum hedefi de geçtik. Şimdi kısa vade 385 potansiyel hedefi var ama bütün bu dalgalanmalar hafta başındaki haber çok önemli olacak tabii ki. Siz burada öncesinde biraz dikkatlice takip ederseniz haber trafiğini, öncesinde pazar gecesinden polis hareketlenmesi veya işte CHP'lilerin hazırlıkları, şunlar bunlar, bununla ilgili yakın takibi alırsanız en azından gerilimden olası haberlere doğru bir karar almanız belki pazartesi sabahı fırsatınız olur mahkeme kararından önce. Eğer henüz karar alıp da risklerinizi manage etmediyseniz hangi yöne doğru karar almak istersiniz, ama ben size her zaman riskleri anlatıyorum ki kendinizi bu durumlardan koruyun. Çünkü kazanma bölümü zaten kolay. Ve Borsa İstanbul. Evet, Borsa İstanbul'la ilgili 3 hafta önce burada başladık yorum yapmaya. O 11.500'lere doğru geldiğimiz yerde 11.605'te zirve yaptı, hatırlıyorsunuz. Israrla buraların pahalı olduğunu kısa vadede, makro olarak siz ucuz bulabilirdiniz, temel olarak bazı hisseleri ucuz bulabilirdiniz ama ortalığın Eylül'de gerileceğini anlatmıştık. Maalesef haklı çıktık ve sert satışlar geldi. Şimdi geldiğimiz yer artık 10.000 lira rakamlar. 10.372'de kapattık haftayı. Hafta başında az önce söylediğim gibi borsacıların burnu iyi koku alır. Haftanın başında ilk hareketlerden daha mahkeme kararı çıkmadan bile bir nebze hareketlenmeler olur ama fake hareketler olabilir. Dikkatli olun. Önemli olan burada borsa sert düştü. Bir erteleme haberinde sert tepkiler verebilir. Ama erteleme haberi sorunu yeterince çözmez. Ama en azından kısa vadede borsaya tekrar bir yukarı hareket getirebilir. Ama negatif haberde CHP'nin vereceği tepki, ortalığın karışması muhtemeldir ki varlık fonunun borsaya müdahale etmesi gerekeceği bir satış olgusu da yaratabilir. Bakın çok düz çizgi şeklinde geldi. 11.600'den 10.000'e kadar neredeyse dümdüz bir düşüş var. Onun için buralardan artık tepki gelme ihtimalleri kesinlikle var. Ama hala maalesef benim dolar bazlı grafiğimi beğenmiyorum. Yani Borsa İstanbul'un dolar bazlı grafiğini beğenmiyorum. Döviz hareketlense dövizden çıkıp borsaya girmek için harika bir ortamda söz konusu olabilir. Gerilimin durumuna göre tabii ki. Sokakların karışmasını hiçbirimiz istemeyiz. Umuyoruz her şey hukuki ortam içerisinde ve yasalar çerçevesinde gelişir. Onun dışındaki bütün gelişmeler tabii ki hepimizi hem üzer hem de canımızı sıkar. Onun için bunun dışındaki bütün gelişmelerde Borsa İstanbul'da aslında TL bazında en azından alım için gözümüzü açmaya başlayacağımız bir bölgeye geldik. Ama 10.632 aşağısında kaldığı sürece teknik olarak hala yön aşağı. Dolar bazında dikkatlice baktığımız zaman bakın burada hala net şekilde en az 200 dolara kadar bir hareketin potansiyel içinde olduğunu umuyorum döviz hareketiyle olur da borsada bir de TL bazında ayrıca büyük kayıplar olmaz. Çünkü dolar bazında bir grafik hala geldik 246 dolarlara ve ben en az 200 dolara kadar hala bu hareketin aşağı gitme ihtimali yüksek görüyorum. Ve o son hareketi bir fake, bir tuzak olarak gördüğüm için o düşen 262'yi yukarı kırdığımız andaki şu anda 259 ve 253 dolar günlükte ve haftalıkta aşağısında kaldığım sürece maalesef yön aşağı 200 dolar minimuma doğru, belki de daha aşağılara doğru bir döviz bazında hareket söz konusu. Umuyorum bunun böyle kötü haberlerle değil de bir devalüasyonla bir geri çekilme olur. Ondan sonra borsada en azından TL bazında kazançların başlayacağı ortama doğru dönüş olur ama bunu öngörmemiz birçok şeyi önden anlatsak da görsek de tecrübelerimizle 33 yıllık tecrübemizle bunları tahminlerde bulunabilsek de bazen dolar bazında grafik iki değişik bileşik de olduğu için hem dövizin fiyatını bilmemiz lazım hem piyasa dinamiğini, borsayı, ikisini birden bazen oturtmak daha zor olabiliyor ama grafik aşağı gösteriyor. Onun için ne sebeple olacağını bilmemekle beraber aşağı potansiyelin hala borsada yüksek olduğu riskini bir kez daha hatırlatayım. Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir ülkedir. Ekonomide de çok sıkıntılı zamanlardan gelir geçeriz. Bunların hepsini atlatırız. Onun için çok karamsarlığa kapılmamak lazım. Güzel günler her zaman yakındır. Böyle pozitif bir mesajla kapatalım. Evet, hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.